Bir kişiye Dubai çikolatası göndereceğim.
Bebeğim, ameliyata giriyorum ben şimdi.
Like atın
Ee, uzun sürebilir, habersiz ulaşamazsın, merak etme, tamam mı anneciğim?
İki bile lan. Bunu saklarım lan.
Yemeğini yedin mi?
Arkadaşlar bakın.
Benim akıllı oğlum. İyi
Sus lan Mehmetcan. <laughs> Şöyle ben bunu kime şu an yapacağımı söylüyorum. Kime hediye edeceğimi. Birazdan aşağıya abone ol. Yorum yap. Kübra'ya hediye ediyorum. Ona sonra göndereceğim, onu ulaştıracağım. Dermişim Meleğe bir tane. Sonra bulursam Meleğe ülkeyi söyleyeceğim ve yanıma gelecek. Like at. At.